Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere yapımı kolay, hemencecik yapıp tüketebileceğiniz veya kış aylarında istediğiniz aylarda yiyebileceğiniz güzel bir turşu tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biberlerimizi yıkadık. Süzüldükten sonra temiz bir bez üzerine alıp üzerine isterseniz bu şekilde havlu kağıt olabilir veya temiz mutfak peçeteleri olabilir. İyice kurulayalım. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün çıtır çıtır bir o kadar lezzetli olan çok güzel bir turşu tarifini sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Bu turşu tarifimiz hemen 3-4 gün içerisinde olabilecek, ister kışa ister de yazın yapıp sık sık tüketebileceğiniz güzel bir turşu tarifi. Bunlar için 1 kilo biberimiz var kullanmış olduğum. İri tuzumuz var turşuluk. Birkaç tane şişelerimize koyacağımız limon tuzumuz var. Bir baş sarımsağımız, toz şekerimiz. Burada elma sirkesi koydum arkadaşlar. Diğerindeki sıvı yağ. Burada sirke olarak sizler elma sirkesi veyahut da üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Biberlerimizi iyice yıkayalım. Kurulayalım. Bunları yaş olarak koymayalım ki bozulma olmasın turşularımızda. Bu turşu tarifimiz biraz daha değişik ve yapımı da bir o kadar kolay arkadaşlar. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Biberlerimizi yıkadım, kuruladım ve saplarını alıyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Daha küçük olması şişeleri küçük şişelere koyacağım ve yemesi de daha kolay olduğu için bu şekilde tercih ettim. Sizler ister büyük ister küçük nasıl doğrarsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. Biberlerimizi istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben kestim.
Biberlerimizi aralıklı olarak kestik. Plastik şişelere koyacağım. Daha sonra olduktan sonra 3-4 gün sonra olacaktır. Olduktan sonra normal cam şişelere de koyabilirsiniz. Eğer plastik şişe sağlıksız derseniz o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şişede de bir senede kalsa hiçbir şey olmayacaktır. Şişelerimizi temiz yıkadık, kuruladık. İçerisine biberlerimizi yerleştiriyoruz. Bu turşunun bazı tariflerde yine tekme tokat turşusu olarak isminde koyulan bir turşu. Biraz yuvarlanacağı için yaptıktan sonra arada, onun için kapakları bunların daha iyi tutuyor ama cam şişede tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hangisi istiyorsanız. Aralarına da birkaç sarımsak atarak bu şekilde yerleştirelim. Biberlerimizi aralarına sarımsaklar koyarak yerleştirdik. Arada da bu şekilde yaparsak daha iyi yerleşecektir. Üzerlerine 500 miligram olan şişelerimize bir çay kaşığı şekerlerimizi koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edelim.
3-4 tane kadar, 5 tane kadar da olan limon tuzumuzdan katıyoruz. Diğerlerini yine de aynı şekilde yerleştirerek üzerine sularını dökeceğiz arkadaşlar. 500 miligram için yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bu çiçek yağı olması daha iyi olacaktır. Diğer yağlar donma yapabilir. Yarım çay bardağı bu sefer elma sirkesi kullanıyorum. Sizler isterseniz bunu üzüm sirkesi olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Şekerimizi, limon tuzumuzu koyduk. İri tuzumuzu da koyduk arkadaşlar. Yarım çay bardağı, orta boy bakın çay bardakları. Bundan yağımızı döküyoruz. Yarım çay bardağı elma sirkesi. Dediğimiz gibi ister elma sirkesi isterseniz diğer sirkelerden üzüm sirkesi ve farklı sirke de kullanabilirsiniz. Kapaklarımızı sıkıca kapatalım. Şişelerimizi doldurduk. Bu şekilde kapaklarını iyice sıktık. Hafifçe de yere vurursak bu şekilde 3-4 günde arada bir şişelerimizi yuvarladığınızda şişelerimiz aynı şekilde içinde çıtır çıtır bir o kadar lezzetli turşularımız olacaktır.
Birkaç gün şişelerimizi yuvarlayarak arada bir turşumuzun olacağını göreceksinizdir. 3-4 gün arada bir turşumuzun şişelerini yuvarladığımızda olacaktır arkadaşlar. Sarardığı zaman turşumuz olmuştur. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet şifalar olsun inşallah. Başka yine turşu tariflerimiz ve farklı tariflerimiz kanalımızda. Sizler de ziyaret ederseniz, abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşarak destek olursanız memnun olurum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız. Arkadaşlarım turşumuz bu şekilde 3 günün sonunda arada yuvarlayarak yaptığımızda çok çabuk olan bir turşu. Sizler de inşallah beğenirsiniz ve yaparsınız. Tadı da bir o kadar lezzetli. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz. İsterseniz dolaba koyarak açtıktan sonra şişelerde bekletebilirsiniz. Veyahut da şişesini açmadan plastik şişelerde istediğiniz kadar bir sene iki senede kalsa hiçbir şey olmayacaktır. Ağzını sıkı kapattıysak. Plastik şişelerde daha rahat oluyor ve buradaki sıvı dökülmüyor arkadaşlarım. Bakın bunları arada bir yuvarladık mı istediğiniz büyüklükteki şişelere koyarak istediğiniz zaman da tüketebilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız arkadaşlarım. Arkadaşlarım yapımı kolay, bir o kadar da lezzetli turşumuz 3 günün sonunda bu şekilde hazır oldu. İstediğiniz zaman hemen tüketebilirsiniz veya plastikte kalırsa bu şekilde bir senede kalsa, 2 senede kalsa bir şey olmaz. Hemen tüketelim derseniz açtıktan sonra cam şişeye koyup buzdolabında da bekletebilirsiniz. Yapımı kolay ve lezzetli. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız bu turşumuzdan. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.